Herkese merhabalar. Sizlere bugün pratik ve bir o kadar da şifalı bir çorba yapıyorum arkadaşlar. Yeşil detoks çorbası. Malzemelerini dilerseniz sayalım ve ardından yapımına geçelim hep beraber. Evet, çorbam için gerekli malzemelerimiz bir demet ıspanak arkadaşlar. Bir adet brokolim var. 2 adet kabağım var arkadaşlar. 4 adet havucum var. 2 adet soğan. Şu şekilde 2 adet patatesim var. 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı deniz tuzu, yeterince karabiber ve 1 tatlı kaşığı da kimyonum var arkadaşlar. Ben şu şekilde malzemeleri kabaca doğradım. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi bu malzemelerin tamamını ben yaklaşık olarak 3 litre su kullanacağım. Siz daha da az kullanabilirsiniz ya da daha çok kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Evet arkadaşlar, çorbamızın tüm malzemelerini suyun içerisine şu şekilde boşaltıyoruz. Soğanlarımızı, havucumuzu, kabağımızı, patateslerimizi, şu şekilde brokolileri, ıspanak ve sarımsaklarımızı arkadaşlar tenceremizin içine aldık. Tuzumuzu atıyoruz. Bir miktar karabiber ve kimyonumuzu atıyoruz arkadaşlar. Bir miktar da zeytinyağı kullanıyorum ben şu şekilde. Evet, malzemelerimiz tamamen piştikten sonra blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar ve çorbamız bu şekilde hazır oluyor. Evet arkadaşlar, yeşil detoks çorbamızı yaptık. Bu şekilde kıvamı blenderdan geçirdiğimiz çorba. Evet, harika gözüküyor. Evet arkadaşlar, yeşil detoks çorbamızı yaptık. Ama tadına bakamıyorum. Malum Ramazan olduğu için. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir başka tarifte tekrar karşınızda olacağım. Beni takip etmeyi, bildirimimizi açık tutmayı ve beni desteklemeyi unutmayalım. Hoşça kalın.